Konuşma.
Evet Sami, 9-6'lık bir galibiyet var. Kardeş takımınız, neler söyleyeceksin?
Güzel bir akşamdı. Güzel rekabet oldu. Arkadaşlarımız olduğu için de çok kırıcı bir maç olmadı. Dostluk çerçevesinde geçti.
Evet.
Onlar her zaman arkadaşımız. Böyle akşamlar hep yaşanacak. Teşekkür ediyorum. Onlara da yollarında başarılar dilerim.
Tebrikler İbrahim.
Evet, arkadaşlarımı öncelikle tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Rakip de çok iyiydi. Centilmence bir maç oldu. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Tebrik ediyoruz. Bahadır, neler söyleyeceksin?
İyi akşamlar diliyorum yine öncelikle.
İyi akşamlar.
Bence bu akşam bir kazanan yoktu. Dostluk kazandı bence.
Evet.
Arkadaşlık kazandı. Geçen sene beraber oynadığımız arkadaşlarımıza bu akşam güzel bir dostluk maçı yaptık. Maç zaten dostluk çerçevesinde geçti diye kırıcı geçmedi. Normal şartlarda geçti.
Evet.
Biz daha usta ayak olduk. Daha güzel, daha net pozisyonlar bulduk. Daha çok istedik, kazandık. Onlara ileriki maçlarında, önündeki maçlarında teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Takım arkadaşlarıma da canı gönülden teşekkür ederim mücadele için.
Tebrik ediyoruz biz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Başarılar.